Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Video başlığında gördüğünüz gibi M4A1-S kontrol panelinin şu anda showcase'ini yapacağız. Burada gördüğünüz gibi daha nostaljik bir hava katmış. Özellikle şu panel kısmı CS 1.6'daki o kamyonun içini hatırlatıyor insana. Bunun 0.40'lık bir float değeri var. Eskimiş. Yani well worn ve şimdi oyun içindeki görünümüne bir bakalım. Oyun içinde bu şekilde görünüyor. Düz tutup birkaç kere ateş edeceğim. F basıyorum. Gördüğünüz gibi skin gayet nostaljik, gayet tatlı. Alınabilir ve fiyat bandı olarak da çok pahalı olmayan bir skin. Yani şu anki fiyatı yanlış bilmiyorsam 50-55 TL falan. Eğer bu skin'i almak istiyorsanız diye aşağıya link de bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.